İngiliz derin devletinin bir inancı var, dini vardır İngiliz derin devletinin. Buna hümanizm denir. Yani diğer adı insanlık. Bu bir dindir. Yani hümanizm bir dindir. İngiliz derin devletinin ortaya çıkarttığı bir din. Bunları Firavun da savunmuştur, Nemrut da savunmuştur. Bütün deccallerin savunduğu bir dindir. Yani deccaller bu dinin kurallarını ortaya koyuyor. Şimdi insanlık diyor. Nedir diyorsun? Sorduğunda Firavun'a. Bana göre diyor insanlık mesela Firavun'un Allah olduğunu kabul etmek. Başka? Bütün Mısır'ın mülkünün ona ait olduğunu bilmek. Soğan yemek, sarımsak yemek. E, efendim bütün gücüyle çalışmak, Firavun'a hizmet etmek ve halkı bölümlere ayırmak. Firavun'un özelliği halkı bölümlere ayırmasıydı. Kur'an'da bu belirtilir. Halkı bölümlere ayırıyor. Çeşit çeşit gruplara ayırıyor halkı. Bölüp parçalıyor halkı. Ve halkı aşağılıyor. Küçük küçük adam yerine koymuyor. Siz cahilsiniz, işte görgüsüzsünüz, köylüsünüz, sıradansınız, basitsiniz, akılsızsınız. Ben sizden yüceyim ve büyüğüm diyor. İngilizlerin devletinin yaptığı ne? Aynısı. Firavun'un yaptığı ne? Aynısı. İngilizlerin devleti ne yapıyor? İnsanları parçalıyor, bölüyor. Ondan sonra yutmaya kalkıyor. Firavun ne yapıyordu? İnsanları bölüp parçalayıp ondan sonra yutmaya kalkıyordu. Mesela Büyük Orta Doğu Projesi tam Firavun'un projesidir. Böl, parçala, yut. Firavun da aynısını yapıyordu. Bölüp, parçalayıp yutuyordu. Kur'an'da o parçalama özelliği ayrı bir hüküm olarak ayetle geçer. Firavun'un vasfı olarak. Dolayısıyla insanlık sözü mesela Müslümana göre, Müslüman der ki bana göre insanlık Müslümanlıktır der. Ha bu tamam. Ama Firavun'a göre insanlık Firavun'un yasalarını kabul etmektir. Yani muğlak bir tabirdir insanlık ta, e, sözü. Her inanç kendine çekebilir bunu. Mesela insan olmak bir komüniste göre komünist olmaktır. Yani hatta onu adam olmaktır. <laughs> Adam gibi adam olmaktadır. İnsan olmak asıl onların kullandığı. Yani hümanizmin kullandığı silah. Ama İngilizlerin devletinin dini hümanizmdir. Yani insanlık. Orada kural yok işte. Homoseksüeller özgürlük, Allah'ın varlığını inkar. Yani Rumi düşünce aynı zamanda. Yani İslam'ı reddediyor mesela Rumilik kökten. Bizim yolumuzda Müslümanlık yok diyor. İnsanlık hümanizmde de böyle. Yani belli bir din yoktur. Mesela Rumilikte de yani belli bir din kabul etmiyor.
Evet.
Yani hak dinleri kabul etmiyor. Ben dinlerin üstündeyim diyor. E, hümanizm de, insanlık dini de bütün dinlerin üstünde oluyor. Din kabul etmez. Müslüman dindarlığını Allah rızası için yapar. Ve her yerde de, her şeyde dindarlık hakimdir. Allah zaten görür onu. Allah'a göstermene gerek yok. Allah sen, onu sonsuz da sana yaptırmış zaten. Yani Allah'ın seni görmeye ihtiyacı yok, zaten görmüş seni. Ama bunu yaparken Allah'ın rızası için yapacaksın. Allah sürekli izler insanı zaten.